Rüyada acı yemek. Genel olarak rüyada acı görmek, bir şey yemek, birden sevinmek demektir. Bir söz veya işiteceği şeyler bu sevince de söylenecek neden olabilir. Rüyada acı çekmek tam aksi olarak yorumlanır. Duyulan acı büyük huzur ve mutluluğa işaret eder. Ellerdeki acı hissetmek bolluk olarak yorumlanır. Sonuç olarak rüyada acı yemek veya yediğini görmek kişinin sevineceği bir gelişmenin meydana geleceği anlamına gelir. Eğer acıyı hisseden sizseniz gereksiz yere canınızı sıkacağınıza işaret eder. Ancak acı çeken başkalarıysa yanlış davranışlarınızın neden olduğu hataları gösterir. Bazen rüyada acı yemek mide sorunlarının biteceği şeklinde tabir olunmaktadır. Rüyasında acı bir şey yediğini görmek, eğer yenilen sebzeler taze ve yeşilse sağlığa yorumlanır. Acı yiyen hastaysa hastalığından iyileşir. Sağlıklı kimsenin acı yemesi tez zamanda sevindirici bir haber alacağına işaret eder. Rüyada acı bir şey yemek, acıyı seven kimse için tatlı yemeye rivayet edilmektedir. Ancak acıyı sevmeyen bir kişi için bir şeye üzüleceği şeklinde tabir edilmektedir. Rüyada acı bir şey tattığını görmek, hoşa gidecek bir şey duymaya işarettir. Rüyada acı ikramını reddettiğini görmeniz, bir iyiliği geri çevirmeye delalettir. Rüyada acı ikramına icabet etmek, ikram eden kimseden iyilik göreceğinizi göstermektedir.